Herkese merhabalar. Hem görüntüsüyle hem tadıyla ve bugün de sizler için harika bir tatlı hazırladım. Şimdi geçelim tarifimize. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir adet bütün yumurta, rendenin ince tarafıyla rendelediğim bir adet limon kabuğu rendesi, bir puske tuz ve bir su bardağı dolu dolu irmik, iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Spatulayı içinden çıkarıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, hamurumu üç dört dakika yoğurdum ve kıvamı bu şekilde. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda oldu. Şimdi tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Kabımın içinde iki su bardağı şeker ve iki su bardağı sıcak su. Ben kaynar su ilave ettim. Soğuk suyla yapabilirsiniz. Ya soğuk suyla yaparsanız şeker daha zor eriyecektir. Ama kaynar su böyle çabucacık şekeri eritiyor. Birkaç damla da hemen limon suyu sıkıyorum. Şekerimi, e, şekerimizi kaynatmıyoruz. E, kaynatmadan yapıyoruz. Şimdi tatlımız pişene kadar şerbetimiz soğuyacak. Hamurdan şöyle ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük parçalar kopartarak elimizde şekil verelim. Ve daha sonra e, her yerini irm-, e, irmikle kaplayalım. Evet arkadaşlar, tatlılarımın hepsini hazırladım ve yağlı tepsiye aldım. Verdiğim ölçülerden on sekiz adet çıktı. Ve şimdi iki yüz dereceye ayarladığım fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar piştiler. Fırından çıkardım tepsiye. Çok güzel bir şekilde pişmişler. Şerbetini daha iyi çeksin diye ben başka bir kaba aldım. Ve şimdi hemen üzerine şerbeti gezdirelim. Şerbetimiz ılık, tatlımız sıcak.
Şimdi bir iki saat kadar dinlendirelim. Şerbetini iyice çeksin. Evet arkadaşlar, tatlım dinlendi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde şerbetini çekmiş ve bayağı bir kabarmışlar. Ve şerbeti neredeyse hiç kalmamış. Tatlımın üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Ve bir de sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum servis tabağında. Eğer vaktiniz varsa bir gece bekletin ve daha güzel şerbetini çekecek ve kıvamı da bir o kadar güzel olacaktır. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.